Merhaba sevgili dostum. Özgüven geliştirme deyince genelde aklımıza böyle o ana kadar yapmadığımız şeyleri yapmak, birazcık daha iddialı olmak ya da çok konuşmak, her yerde olmak gibi şeyler geliyor olabilir. Bugün bu videoda birazcık tersi olan bir mevzuyu anlatacağım. Nerede daha sessiz kalırsan, nerede kendini biraz daha geri çekersen, nerede birazcık daha mütevazi görünürsen diğer insanlar tarafından daha özgüvenli algılanabileceğini anlatacağım. Belki de alıştığın şeylerin tersi bir durum bu. Çünkü hep bugüne kadar özgüven için daha ileri gitmek gerektiğini düşünüyordun. Ama ben burada sana tersini söyleyeceğim. Sessiz kalarak daha özgüvenli algılanmak ve öyle hissetmek mümkün. İlk olarak yapmak gereken şeylerden bir tanesi şuna dikkat etmek. Özgüven konusunda problem yaşayan insanlar hayatlarını bir tezgaha sererler. Hiçbir şeyi saklamadan karşısındaki insana anlatma gayreti yaşıyor olabilirler bazen. Neden? Çünkü bak ben bunu da yaptım, bunu da yaptım, şuraya da gittim, şunu da gördüm. Devamlı kendini anlatma ihtiyacı hisseder. Hayatının her kısmını gösterme ihtiyacı hisseder. Çünkü temelde bir beğenilme arzusu vardır. Eğer bu arada hepimizin böyle bir beğenilme arzusu vardır ama bunu açık ettiğin zaman işte o zaman diğer insanlar seni olduğundan daha aşağı görme eğiliminde. Bak şunu unutma hiçbir zaman, herkes beğenilmek istiyor. Ama işin sırrı, hilesi buna ihtiyacını olmadığını göstermek ya da öyle bir imaj çizmek. İşte bundan dolayı hayatının her tarafını gösterme gayretinde olmamanı öneririm. Özellikle hiç kimsenin bilmediği özel bir alanın, karanlık bir bölgen, gizemli bir tarafın olsun. Ya bu taktik kasmak değil, öyle algılama sakın. Sadece bu insani bir durum. Yani sen her şeyini gösterirsen hiç sürprizin kalmıyor. Diğer insanlar sürprizi olan, gizemli olan insanlara daha çok saygı duyuyorlar. Onları daha özgüvenli algılama eğiliminde oluyorlar. Sessiz kalarak özgüvenli olabileceğimiz bir diğer konuysa diğer insanların seni suçladığı zaman ortaya koyduğun tepki. Eğer özgüven konusunda bir problemin varsa genelde çırpınırcasına kendini ispatlama moduna girersin. Ama bu diğer insanlar tarafından pek de olumlu ya da saygın olarak algılanmaz. Peki ne yapman gerekiyor? Şimdi birisi seni suçladığı zaman iki tane alternatifimiz var. Birincisi gerçekten suçun vardır, hatalısındır. Böyle bir durumda ne yapabilirsin? Evet tamam, ben bu konuda hata yaptım. Şimdi ne yapabilirim? Bu durumu nasıl düzeltebilirim? Çok kısa cümlelerle, olabildiğince özet bir şekilde ve çözüm odaklı olmak bence harika bir duruş. Ama sen hatalısın ve ama şundan dolayı yaptım, şöyle oldu, bir sürü mazeretler, şikayetler ortaya koyuyorsan yani bu çok saygın görünmüyor. Bir diğer durumsa şu, gerçekten hatalı değilsin ve suçlanıyorsun. Böyle bir durumda da kısa cümlelerle olabildiğince kendi durumunu ve suçsuz olduğunu ispat etmek ya da ifade etmek gerekiyor. Karşı taraf inanmıyorsa o onun problemi. Yani sen bu noktadan itibaren onun inanmadığını hissettiğin andan itibaren çırpınırsan işte o insan sen çırpındığın için daha az inanacak. Biraz önceki durumundan daha dezavantajlı bir konuma düşeceksin. Hatalıysan kabullen. Şimdi ne yapabilirim de, hatalı değilsen de kısaca izah et ve o karşı tarafın problemi de yoluna devam et.
Bir arkadaş ortamındasın ve o anda bir şey anlatıyorsun. Belki o konuda uzmanı olduğun konuda bir fikir beyan ediyorsun ya da hobi olarak ilgilendiğin bir şeyi anlatıyorsun ve genelde küçük gruplarda, arkadaş ortamlarında bir tane muhalif tip ya da her konunun uzmanı gibi davranan insanlar vardır. Sen bir şey söylüyorsun, o hemen oradan onun aksini söylüyor. Şimdi burada ona iddialaşırsan, onunla böyle savaş moduna girersen kaybeden sen olursun. Baktın birisi senin her söylediğine, ki senin uzmanı olduğun konu bile olabilir bu, bir şekilde laf atıyorsa geri çekil. Bırak oyun sahası onun olsun. Böyle bir durumda onun oyununa uymadığın zaman diğer insanlar tarafından daha özgüvenli algılanacaksın ve böyle insanların, yani muhalif insanların tuzağına düşmemiş olacaksın. Yani buna da dikkat etmek gerekiyor. Özgüven özümüze olan güvenimizi ifade ediyor ama bu konuda emin değilsek devamlı özümüzü anlatma gayretinde oluruz. Ben şöyle bir insanım, şunları başardım, şunları hedefledim ve gerçekleştirdim. Yani bu kadar çok kendini sözel olarak anlatıyor olman reklam kokusu oluşturuyor. Ve insanlar da şöyle bir refleks oluştu yüzyıllar içerisinde belki de. Birisi kendini satıyorsa, sözel olarak açık bir şekilde bunu yapıyorsa hemen orada şöyle bir algı oluşuyor. Demek ki daha az ve kendini pazarlamaya, abartmaya çalışıyor. Kendini köpürtüyor. Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor? Sessiz kalma tekniği burada da işe yarıyor. Kendini direkt olarak asla anlatma. Giyim tarzınla, seçimlerinle, tercihlerinle, zaman geçirmek istediğin yerlerle, izlediğin filmlerle, okuduğun kitaplarla, bunlar seni anlatsın. Böyle olunca o kadar etkili olacak ki yani gerçekten o direkt olarak anlatma noktasıyla dağlar kadar fark var. Yani tercihlerin, seçimlerin ve duruşun seni anlatsın. Kendi kendini anlatma. Özgüven konusunda sıkıntı yaşayan insanları iki kişi gibi düşünebilirsin. Bir tane böyle ebeveyn ya da arkadaş gibi düşünebilirsin. Yetişkin bir arkadaş. Diğeri de bir çocuk, şımarık bir çocuk. Sanki her an hata yapmaya meyilli, sıkıntılı bir çocuk. Olur da kişi bir hata yaptığı zaman o yandaki büyük olan taraf öbürünün devamlı kulağını çeker. Bak beni rezil ettin, utanıyorum senden, seni yanıma verenin de işte ne olsun böyle. Hep böyle bir memnuniyetsizlik vardır yanında o gezdirdiği çocuk hakkında. Şimdi düşünsene, sen de böyle hissettiğin oluyor mu? Mesela hata yapıyorsun, içindeki bir taraf seni devamlı aşağılıyor. Niye böyle yaptın, hep böyle yapıyorsun, utanıyorum senden. Şimdi bu ciddi bir sorundur. Gerçekten özgüvenli insanlar kendi hatalarını sahiplenirler. Çünkü hata, başarı, günah, sevap hepsi bir aradadır. Hayatın tamamı böyle bir şeydir. Yani sorumlu olduğun birisi gibi davran kendine. Şefkatle yaklaş. O bir hata yaptığı zaman tamam hata yaptın, olur böyle şeyler, canın sağ olsun diyebilmek lazım. Ama eğer devamlı yanında gezdirdiği çocuktan utanan birisi gibi davranırsan her hata için böyle çırpınırsın. Biraz önce bahsettiğimiz açıklama tuzağına düşersin. Ya hatadır, olur, canın sağ olsun deyip yola devam etmek gerekiyor. Kendi hataların söz konusu olduğu zaman.
Kendi özüyle problemi olan insanların dikkati daimi olarak kendilerindedir. Çünkü şöyle düşünür. Nasıl algılanıyorum? Beğendiler mi beni? Sevdiler mi beni? Bana nasıl bakıyorlar? Şu anda dikkatleri üzerime çekiyor muyum? Ya da hata mı yaptım? Rezil mi oldum? Beni eleştirecekler mi diye. Ve bu aslında iyi niyetli gibi görünse de bencilce bir şey. Yani düşünsene, etrafındaki insanlara hiç odaklanmıyorsun. Onlar sana ne anlatıyor hiç bakmıyorsun bile. Her zaman dikkatin kendi üzerinde. Farkında olmadan inanılmaz bir bencillik bu. Ve böyle olunca insanlar seni hep kendinle meşgulmüş gibi düşünüp, ki öyle zaten, birazcık daha mesafeli, birazcık daha uzak ve birazcık daha sana daha az değer verme noktasına gelebiliyorlar. Özgüvenli bir insan daha az konuşur. Bir diyalog eşliğindeyken özellikle. Karşı taraf bir şey mi anlatıyor? Sanki meditasyon yapıyormuş gibi gözlerin onun gözünde ve onun lafını bölmeden dinlemek çok çok önemli. Spot ışıklarını onun üzerine tutacaksın bazen. Özgüvenli insanlar sessiz kalarak bunu ancak böyle perçinler. Etrafındaki insanları da bazen cilalayarak, köpürterek, spot ışıklarını ona tutarak diğer insanlarla daha etkili ve güçlü bir ilişki kurman mümkün. Ama hep ben, hep ben, hep ben dersen bu ciddi bir sıkıntı ortaya çıkartabilir. Sessiz kalmak gerçekten etkileyici bir teknik. Özellikle öğüt verme gibi durumlarda söz konusu olduğu zaman. Şöyle etrafında çok fazla konuşan, yorum yapan, öğüt veren insanları bir düşünsene. Bu insanların sendeki imajı, değeri nasıl? Gerçekten onları saygın, özgüvenli birisi olarak görüyor musun? Kendi adıma söyleyeyim. İstenmeden öğüt veren insanlar benim gözümde birazcık daha hep aşağıda konumlanıyorlar. Şimdi sen de böyle bir noktada olabilir misin acaba? Etrafındaki insanlara durmadan yorum yapan, öğüt veren, durmadan konuşan yani. Böyle bir taraftaysan bu senin değerini düşürür. Ben şöyle düşünüyorum. Senin sahip olduğun yorumlar, bilgiler, bugüne kadar biriktirdiğin şeyler gerçekten değerli. Şimdi senin paran var ve etrafındaki insanlar bunu istemeden, ki isterse bile vermeyebilirsin ama istemeden insanlara para dağıtır mısın? Çok garip olurdu, çok saçma bir davranış olurdu değil mi? İşte bence paradan farklı değil sahip olduğun bilgiler. O yüzden insanlar senden istemeden onlara bir şey verme. Yani bilgi verme, öneri verme, onlar senden talep etsinler. Böyle olunca hem daha az konuşmuş olacaksın hem de ortaya az bir fikir koyuyor olsan bile o gerçekten çok değer görecektir. Buna dikkat etmek çok önemli. Ve son bir şey daha söylemek istiyorum. Biraz önce söyledim ya, direkt olarak kendini anlatma, tavırların, davranışların kendini anlatsın. Bunun için bir yöntem daha var. Beden dili ve kıyafet. Giyimine ne olursa olsun özen göstermelisin. Bu tarz meselesi, herkesin tarzı farklı olabilir ama ne giyiyorsan giy, bir özen içinde, bir uyum içerisinde olması çok önemli. Bir diğer şey duruş.
Dik bir duruş, kollarınla beraber bir şekilde orada olduğunu hissedebiliyor olmak, tabii abartmayaraktan, ya da bir sandalyeye, bir koltuğa oturduğun zaman böyle orayı sahiplenirmiş gibi oturmak, o koltuğun, o sandalyenin hakkını verebiliyor olmak da gerçekten sen konuşmadan senin özgüvenini perçinleyen, öyle algılanmana yardımcı olan şeylerden bir tanesi. Peki bu konuda senin deneyimlerin neler? Bunu bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.